Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Citroen Saxo modellerine göz atacağız. Burada bir adet doksan sekiz model aracımız var. Aracımız üç yüz on üç bin kilometrede, yetmiş beş beygir, motor hacmi net olarak bin üç yüz altmış C C. Aracımızın fiyatı iki yüz otuz bin lira. Ankara Mamak'ta bulunan kırmızı renkli bir araç. Aracın fotoğrafları bu şekilde, iç tasarımı da bu şekilde. Koltuklar biraz hırpalanmış olabilir. Koltukları on on beş bin lira masraf ederek değiştirebilirsiniz. Lastikler yeni gözüküyor. Aracın ilan detaylarını buradan okuyabilirsiniz. Teknik özelliklere göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi dokuz buçuk litre, şehirler arası beş buçuk litre ile neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. Aracımız yetmiş beş beygir oluşuyla da gayet az yakıyor. Aracın sıfır yüz on bir nokta iki saniye, maksimum sürat yüz yetmiş beş kilometre saat. Aracımız benzinli. Aracın yakıt depo hacmi kırk beş litre, bagaj kapasitesi iki yüz seksen litre. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu aracımız iki yüz on bin lira, üç yüz sekiz bin kilometrede iki bin model bir araç, dizel manuel vites. Aracın rengi sarı. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.